Merhaba, iyi haftalar. Bugün sizlere yediden yetmişe herkesin çok sevdiği üzümlü keki yaptık. Kek hamurumuzu yapmaya başlayalım. Önce üç yumurtamıza bir ölçü toz şekeri koyalım. Yaklaşık üç dört dakika kadar çırpalım. Ardından bir ölçü sıvı yağ, bir ölçü süt, birkaç dakika daha çırpalım. iki portakal kabuğu rendesi, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Çırpmaya devam. Karışıma iki buçuk ölçü un ekleyelim. Birkaç dakika daha karıştıralım. Bir ölçü kuru üzümümüzü yıkayalım. Kuru üzümümüzü bir tepeleme tatlı kaşığı un ile hafifçe karıştıralım. Unlanmış kuru üzümlerimizi spatula yardımıyla hamurumuza aktaralım. Hamur karışımımızı yağlanmış kek kalıbımıza dökelim. Kalıbımızı hafifçe salladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk dakika pişirelim. Fırından aldığımız mis gibi kekimizi ılımaya bırakalım. Daha sonra kekimizi yavaşça kalıptan çıkaralım. Aman efendim, bu ne güzellik. Kekimiz artık servise hazır. Afiyet olsun.